Millet, toprağım, ülkem ne kadar güzel doğada böyle durmak, çalışmak, yorulmak, bir kuzunun, bir tarlanın başını beklemek. Bunlar için ya bu böyle ama Cumhuriyet de böyle kuruldu. Zaten bu insanlar kurdu Cumhuriyeti. Tarlasını bıraktı, savaşa geldi adam. Cumhuriyeti bu insanlar kurdu. <laughs> Çanakkale'yi biz bunlarla savaştık aldık. Şimdi sanki Çanakkale Savaşı'nı şimdi sanki bu şirketler almış. Sanki bu şirketler de Kurtuluş Savaşı'nda bizim yanımızda. Sanki Yunan oradan Duatepe'ye kadar, Sakarya'ya geçip buraya kadar gelince bu şirketler bizi sağ. Hayır değil. Aldığımız bütün bu hakları, bak insanlık adına aldığımız Cumhuriyet, egemenlik haklarını, yaylalar, tarlalar, ormanlar, değil mi? Birbirimizi eşitleyen bütün bu hakları elimizden aldılar. O halde Türk milletinin çocukları tekrar haklarının ne olduğunu öğrenecekler. Bir kere şu anda o anayasanın T L olarak tutuyor orada. Dört tane girişinde üç tane madde. Türk istiklalinin, tamam, Türk milli egemenliğinin sahibiyiz biz. Biz Türk milletiyiz. Bu hakları da yedirmeyeceğiz. Gelin avukatlarımız, gelin öğrencilerimiz. Cumhuriyetçi Vatansever Hareketi bunun için var. Ya Allah Bismillah dedik, yola çıktık. Bu İslamcılık gidecek, Müslümanlık gelecek. Yeniden Allah korkusu gelecek ve adalet fikri gelecek. Bu soytarılar, bu kuklalar, bu posterciler, bu balocular gidecek ve gerçekten vatansever cumhuriyetçiler gelecek.